Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Direğe çarptı. Kafa vuruşu geldi. Yukarıdan gol peşinde. Gol! Top yağmuru geldi. İşte gol, gol, gol! Kafasıyla vurdu. Güzel şut. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sek. Çivi gibi çaktı. Üstten gol peşinde. Gol mü? Hayır, hayır, direkten dön. Kafa vuruşuyla gol geldi. Süper güçler hala var. Hala kafayla attı. Gol. Maç bol gollü başladı. Ve top ağlarda. Alta doğru vurdu. Ve gol! Yukarıdan gol peşinde. Güzel bir kafa vuruşu. Şansını kafayla denedi. Akıl dolu bir vuruş. Kafa topu ikide mükemmel bir maç oluyor. kırk beş saniye. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraber. Gol, gol, gol. Yerden bir şut. Kafa vuruşu geldi. Maçta son düzlüğe girildi. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. İşte bu kadar. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Aman Allah'ım, gol gol gol. Bakalım son saniyelerde ne olacak? İyi vurdu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Son saniye bu kez kafayla gol geldi. Yerden gol peşinde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maç sona erdi. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Süper gücüne Allah'tan bu gol ikilik değil. Rakibinin altından gol. Topu göremiyoruz. Güzel bir kafa vuruşu. Kalesinde devleşti. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kendi kalesine attı ve top büyüdü. Şimdi gol atmak zor. Direğe çarptı. Kendi kalesine attı. Topu direğin dibine. Sub-zero mu geldi? Top donduruldu. Kafayla şut çıkardı. Gol gol, top filelerde. Yerden gol arıyor. Kafa vuruşu geldi. Meşin yuvarlağı. Çok zevkli bir maç oluyor. Güzel çıkardı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Top kafasında, topu doksana astı. Alta doğru vurdu. Her şey gol! Güzel şut. O kadar kolay değil dedi. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Ve son kırk beş saniyenin içi. Vurdu ve gol. Yerden sert vuruş. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Havadan vurdu. İşte bu kadar. Maçta son düzlüğe girildi. Top direğe çarptı. Sakin kalıp bu gole şapka çıkar. İyi vurdu. Tam doksana taktı. İşte gol. İşte gol. Sürekli doksanı gör. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçın sonu top ağlarla buluştu. Golü üstten arıyor. İşte bu kadar. Direkt son saniye golü olabilirdi. Yok böyle bir gol. Havadan vur. Düdükle birlikte maç bitiyor. Ezici bir farkla maç sona erdi.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. İyi vurursa ilk tercihi süper güç oldu. Şanssız direkten sekiyor. Top ağlarla buluştu. Klon toplar. Alttan gol ama süper güçler de maç bir bir. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top adet bu golü adeta rakip buz kale kullanıldı. Bunu da kurtardı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Rakibinin altından gol peşinde. Akıl dolu bir vuruş. Maç basket maçına döndü. Top ağlarda ve gol. Yukarıdan gol peşinde. İyi kurtardı. Ceza sahasına doğru kalesini kendi kalesine attı. Golü üstten arıyor. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Bir kafa ve gol. Havadan vurdu. Topu kendi direğine çarptırıyor. Harika kurtardı. Ağları deldi. Yerden sert vuruş o kadar kolay değil dedi. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Ve top ağlarda. Yine alt tarafa doğru vurdu. Alttan gol amaçlıyor. Hedefi öncelikli olarak gol. Mükemmel bir gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. İyi kurtardı. Top ağlarda ve gol. Ceza sahasına doğru maçta son on saniye. Şansını kafayla denedi. Son saniyeler. Topu sektire kafa vuruşuyla gol geldi. Alttan gol amaçlıyor ve maç bitti. Bol gollü bir maç oldu.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Zorlu doksan saniye başladı. Şanssız direkten sekiyor. Süper güçle kendi kalesine attı ve taraftarları kız. Çift gol. Direğe çarptı. Top kayboldu ve şimdi işler daha zor. Allah'ım gol. Havadan vurdu. Maç şimdi iki bir. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ayağının içiyle vurdu. Vurdu ve gol. Top direğe çarptı. Skor üç iki. Çekişme had safhada. Güzel şut. Güzel bir kafa vuruşu. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Maalesef kendi kalesine gol attı. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Aman Allah'ım, gol gol gol. Havadan vurdu. kırk beş saniyeyi doldurduk. İşte bu kadar. Topu direğin dibine doğru gö- Gol gol, top filelerde. Kapanmayacak bir fark yok. Ağları deldi. Sürekli doksanı görüyor. İki oyuncu da eşitliği henüz bozamaz. Allah'ım gol. Beraberlik için baskı var. Mükemmel bir kafa golü. Maçın son otuz saniyesi. Süper güçler hala var. Kafa vuruşu geldi. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Fileleri havalandırdı. Şansını üst taraftan deniyor. Top yerinde durmuyor. Diyor. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil. Her an her şey olabilir. Çivi gibi çaktı. Alta doğru vurdu. Gözler artık hakemde. Hakem son düdüğü çaldı. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Kafa topu ikide zorlu mücadele, ilk gol geldi. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırması görünmez oldu. Yok böyle bir gol. Kale buzlandı. Kafayla şut çıkardı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Şansını kafayla denedi. Mükemmel bir gol. Kafasıyla top kendi ağlarında. Güzel şut. Ve gol! Maç bol gollü başladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top, top direkten döndü. Bu kez kafayla gol geldi. Üstten gol peşinde. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Direkleri dövüyor. Maalesef kendi kalesine gol attı. Yukarıdan gol peşinde. Güzel bir kafa vuruşu. Maçı yarıladık. Bu maç sürekli gol! Sürekli doksanı görüyor. Gol olup yağıyor. Gol gol, top filelerde. Ceza sahasına doğru.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Maçta son düzlüğe girildi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek. Fileleri havalandırdı. Havadan vurdu. Gol, gol, gol. Akıl dolu bir vuruş. Golü üstten arıyor. Gol, gol, top filelerde. Güzel çıkardı. Ceza sahasına doğru. Gol! Kafayla şut çıkardı. Maçta son on saniye. Direkten döndü. Bir oyuncu dondu. Gözler artık hakemde. Kendi kalesine attı. Bunu da gol! doksan saniye sona erdi. Birbirinden harika goller izledik. Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve maç başladı. Harika kurtardı. Oradan golü var. İlk ter küçücük kaleye golünü attı. Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Ağları deldi. Oyuncu bir süre güçlerini kullanamayacak. Topu sekti. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Yerden gol peşinde. Fileleri havalandırdı. Fark hala kapanabilir. Ayağının içiyle vurdu. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Bir kafa ve gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Top neredeyse tribünlere gitti. Maçta şimdi o nasıl bir şut? Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Ceza sahasına doğru. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Yerden sert vuruş. Topu süre fileleri havalandırdı. Golü üstten arıyor. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Yerden bir şut. Süper güçler kafayla attı. Gol, gol kafayla. Kafa vuruşu geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Şansını kafayla denedi.
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Son yok böyle bir gol. Güzel şut. Top ağlarla buluştu. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maçta son beş saniye. Her şeyi kurtarıyor ve son düdük. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu. Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Ve zorlu mücadele şimdi bak. Süper gücünü erken kullandı. İlk gol çok hızlı geldi. Ceza sahasına doğru Sub-Zero mu geldi? Top donduruldu. Bu kez kafayla gol geldi. Büyük top kullanıldı. Yerden gol peşi. Durum iki bir. Fileleri havalandırdı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Havadan vuruş. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Akıl dolu bir vuruş. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Kafasıyla vurdu. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İşte bu kadar. Havadan vurdu. Maç şimdi dört üç. Boşa özel güç harcı. Vurdu ve gol. Yerden sert vuruş. Çivi gibi çaktı. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Artık kalan son kırk beş saniye. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Kendi kalesini yokluyor. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Oyuncu amansızca saldırıyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel ekstra zaman. Bu beraberlik bozulacak mı? Maç altı beş. Alta doğru vurdu. Ve top ağlarda. Yerden bir şut. Süper bir gol. Ceza sahasına doğru. Güzel bir kafa vuruşu. Ceza sahasına doğru. Bir kafa ve gol. Ve gol. Golü üstten arıyor. Puanı kim alacak? Son saniyelere girdik. Vücudunu siper ediyor adeta. Artık son düdük bekleniyor. Gol! Kaleye baktı ve hakem son düdüğü çaldı. Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.